Merhaba sevgili yarışseverler. on sekiz Eylül İzmir programıyla karşınızdayım. Hemen e, hızlı hızlı gideceğiz çünkü ilk on dakikada yorumları ve e, günlük aktüel analizlerimizi yapacağız. Yarınki yorumlarımızı yapacağız. İkinci bölümde de at yarışı e, dersleri üçüncü bölüme e, giriş yapmış olacağız. Çünkü üçüncü bölüm biraz uzun sürecek. Yani birkaç bölümden e, e, ibaret ol- olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Evet sevgili dostlar, bugün e, güzel bir gün geçirmedik. Hemen inceleyelim neler olmuş. E, Bursa'dan başlayalım hızlı hızlı. Aslında Bursa'da birçok üyemize altılıyı hediye ettik ama kurgumuz e, isabet almadı. Dördüncü koşuya bakalım. İkinci altılı ganyandan itibaren zor bir koşu olduğunu söyledik. Yarışın favorisi yedi numaralı Safkan e, kazandı. Altılı ganyanın ikinci ayağında e, yarışın büyük favorisi üç numaralı, bugün büyük aksilikler oldu. E, şöyle ki e, at yarışı derslerimize de bunu irdeleyeceğiz. Aslında şu anda bile aslında bir ders e, gördüğümüzü farz edebilirsiniz. üç numaralı King of İstanbul neredeyse on on beş boy startta kaldı. Yarışın büyük e, favorilerinden biriydi sevgili dostlar. Ama önerdiğimiz, üçüncü sırada önerdiğimiz ve ikinci kurguda da bu safkanın yanına zaten at yazmıştık. Ama ilk altılımızın bankosuydu. Bir safkan bin dört yüz mesafede eğer on on beş boy startta kalıyorsa da yapacak bir şey yok. Yine üçüncü ayakta yarışın büyük favorisi Çelikcan yine startta kaldı. Bu start problemleri e, yarışçılığımızın gerçekten kanayan yarası. <clears throat> e, hepinizde mutlaka böyle anılar vardır. Çok cazip oyununuz gider, en güvendiğiniz at startta kalır vesaire vesaire ama üç atla kapanacak bir koşu olduğunu söyledik. Öz Şimşek ve Mahsul bir ve iki bitirdiler sevgili dostlar. Evet, dördüncü aya geldiğimizde eğer Queen Derya'yı zaten bank oynamış olsaydık yine bu altılıyı çok kolay bir şekilde bulacaktık. Ama biz e, kurgumuzda e, Çelikcan'a kalemi kırdığımız için Queen, Queen Derya'nın yanına da Güneş Kızı e, yazdık. E, Güneş Kızı da e, ikinci oldu. Beşinci aya geldiğimizde de e, verdiğimiz sıralama hemen hemen foto oldu. yedi bir adım öndeydi. dört ikinci atımızdı. Cazip bir safkandı ama bu tip yarışlarda e, ne kadar zorlu olduğunu sizler de biliyorsunuz. Son ayakta da işte önerdiğimiz e, cazip safkan editör dört at içerisinde sizlere önerdik. İşte kurgumuz sevgili dostlar, Çelikcan'ın yanına rakiplerini yazmış olsak ve bir numaralı safkanı bank oynamış olsak belki de çok kolay bir şekilde e, oyunu bulabilirdiniz. Evet, hemen e, İstanbul'u da sizler için etüt edelim. Bakalım İstanbul'da neler oldu. İstanbul'da güzel başladık aslında. Altılı Ganyan'ın e, ilk ayağında bakalım. Evet, hem güzel bir ikiliyle başladık hem de e, ne diyelim, moralli girdik diyelim ilk ayaktan sonra. Fedai ve Koca Polat bir ve iki bitirdiler. Bir de güzel bir ikili önerdik size. on altı seksen verdi. Yine ikinci ayakta e, cazip atımız Wolf Polat ikinci oldu ama birinci atımız yine Line of Babylon'du. E, bir ve iki bitirdiler. Yine güzel bir ikili önerdik size. on sekiz elli. Yani bugünün kazancı bu oldu sevgili dostlar. Unutmayınız. At yarışı her zaman her şey altılı değil. E, bazen altılı bulursunuz. Bazen günü bir iki tane ikiliyle bulursunuz. Üçüncü ayakta, e, üçüncü ayakta grup bir yarışta çok sürpriz bir safkan kazandı. Bir sıralamanın sonuna koyduk ama e, işte atınıza e, fazla güvenmeyeceksiniz. Bütün jokeyler atlarına o kadar güvendiler ki e, öndeki safkanı kaçırdılar. Öndeki safkan da Bursa'da ilgi çekici sonuçlar alan e, seri bir safkandı. E, ama e, önerdiğimiz safkanlar iki, üç, dört ve beş bitirdiler. Alternatif kurgularda en azından bazı dostlarımızın sonuç alabildiğini umuyorum. Çünkü birçok birinci atımız geldi. İşte ilk ayak, ikinci ayak. Yine e, Bayemir birinci atımızdı. Beşinci ayağa geldiğimizde de ben bu koşuda e, e, yani biraz tercih yaptım ama bence on bir o kazanan safkanı süratiyle yazmamız gerekirdi. Biz de bazen hata yapabiliyoruz ama yarışta o kadar çok hat, e, süratli safkan vardı ki e, hangi birini yazacağını e, insan özellikle tay yarışlarında şaşırıyor gerçekten. Son ayakta da yine e, ta zikretmemize rağmen kaçak atların arasındaydı. Black Olivia yarış içerisinde o kadar çok kapanmasına rağmen az farkla e, dördüncü oldu. Yani ikinci, üçüncü, dördüncü safkanlar fotoya girdi. E, bu kadar kaçak atın arasında bu safkanı önermemiz mümkün değildi. Son ayak bir at yarışı kazası. E, çünkü en güvendiğimiz at Black Oliva gerçekten büyük faullere, yani büyük faullere değil, büyük kapanmalara, faul desek e, yanıltmış olur sizi. Çok büyük kapanmalara e, maruz kalınca yarışı da kaybetti. Evet, bugün bizim günümüz değildi. Hemen önümüze bakacağız sevgili dostlar. Evet, altılı ganyan e, ya geçen e, dün yanılmıyorsam İzmir'de başarılıydık. İzmir'den devam edelim diye öne çıkan atlarımız da var. Biraz tutarlı bir program. E, umarım e, sonuç alabiliriz. Evet, handikap on yedi, üç yukarı İngilizlere ait iki bin yüz mesafeli koşu. bir numaralı ve iki numaralı safkanların e, altındakilerin hemen hemen hepsi aynı kiloda sevgili dostlar. Bu yüzden handikap puanları da yakın ve zor bir koşu. E, zaten bu görüntü bizlere e, yarışın zorlu olduğunu, zorlu geçeceğini e, belirtiyor. Safkanları da az çok tanıyoruz. E, koşuda Jack ve Jatar, Magic Apple, Adahan, Winner Dancer, Hasan Efe gibi ön tarafa parselleyecek safkanlar var. E, çok hızlı gidecek bir koşu. Bu gidişatta ben Sofyalı'nın e, Bir adım önde olduğunu düşünüyorum ama yarış beş altı safkan arasında bence foto olacak. E, çok riskli e, sevenler Sofyalı'yı deneyebilir. Yine arkalarda bekleyecek Jotunheim, Grey Wolf ve Black Trouble. Bu dört safkan çatı için olmazsa olmaz ama bu koşuda hiçbir şeyden emin olamayız sevgili dostlar. Fazla at yazacaklar yedi bir on bir on üç. Evet, altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde Maiden üç yaş Araplar bin altı yüz kum totoları görüyorsunuz. Bir kere şöyle bir e, kaba taslak bir safkanları incelediğimizde yorum yapalım. E, birçok safkan kuma ilk kez çıkıyor. Çimden gelen var, sentetikten gelen var. Kumda koşup bir şey ortaya koyamayanlar var. E, bu mesafede ne yapacakları belirsiz. Bu sebeple gerçekten muammaları olan çok e, zorlu bir koşu. Ben e, iyi koşabilecek Karacalar, Kayege, Mistiva ve Kıvrık'ı <clears throat> üç, dört, altı, onu en başta öneriyorum. Bu koşuda ilk ayak gibi her şey olabilir. beş, iki, yedi, on bir daha sonra. Evet, üçüncü aya geldiğimizde bir sağlam banko adayımız var. Toramankaya. İki defa kumda koştu. Son iki koşusu ikisinde de bir otuz yedi, bir otuz sekiz koşarak yarışı e, kolay bir şekilde kazandı. E, bence gidişat ve rakipler yine aynı. E, koşuda Naldökenli, Tortun ve Doru Kanat gibi üç tane kaçak safkan var. E, beklediğimiz süratte giderse ki e, bazen biliyorsunuz işte atıyorum bunlardan Doru Kanat startta kalsın, Naldökenli bu koşuyu bitirir sevgili dostlar. Bunları da aklımızın bir tarafında tutalım. İki tane bir yarışta Tortun biraz daha ağır kanlı ama Naldökenli ve Doru Kanat e, ikisi de baskın. E, dolayısıyla bu iki safkandan birisinin aksilik yaşaması halinde kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu da belirtmek isterim. Ama biz en kuvvetli ihtimalle Toramankaya'nın sprintiyle hızlı gidişatta yarışı kazanabileceğini e, öngörüyoruz. Rakipleri dört iki sonrasında beş ve yedi. Evet, dördüncü aya geldiğimizde de bu koşuda da bir banko adayımız var. Şartlı dört üç yaş İngilizler bin üç yüz çim. Doğu illerinde bin iki yüz mesafeli yarışlar neyse İzmir'de de bin iki yüz bin üç yüz mesafeli yarışlar bu sevgili dostlar. En baba favorinin bile düzlükte savrulup en geri geldiğini çok e, kez şahit oluyoruz. Ama e, görüneni e, yorumlayacak olursak koşu Ravello'ya dönük gibi. Neden? E, koşuda Hikmetan önden gidiyor, uçsuz bucaksız yine öyle kaçıyor. High Power, e, High Power öyle. Akap ve Göktuğ ve Eyvah Uzun Mehmet'in de ayağına çabuk olduğunu söyleyebiliriz. Ee, önlerde bekleme yapabilecek Ravello'nun e, bir on altı altmış altı ile en iyi performansa sahip bu safkanın e, bu safkanla risk alınabilir sevgili dostlar. At yazacaklar bir, iki, sekiz ve dört. Evet, Altılı Ganyan'ın beşinci ayına geldiğimizde sizlere bir cazip banko önereceğim. Ama gelir ama gelmez, epeydir takibimde. Bir kere şöyle söyleyeyim, gerçekten çok e, zorlu bir grup, yani çok vasat bir grup. E, bu sebeple ben Ahmet Ali, on iki numaralı Ahmet Ali'ye bahsettiğim safkan Ahmet Ali e, Koşuya baktığımızda Haldun, Kesen, Keser Bey, Ziget var. Yaman Adam ve Kurtarıcı gibi seri safkanların öne düşmesiyle hızlanacak bir koşu olacak. Ben bu gidişatta Ahmet Ali'ye, bomba tek sevenlere öneriyorum sevgili dostlar. Son yarışında toparlanan, genelde startta kalan Uzuncuk Çiçeği son yarışında iki boy kaldı ve ikinci ya da üçüncü oldu yanılmıyorsam. Bir de İstanbul Performansları e, bu gruba göre biraz daha iyi olan Kazanlı ilk rakipleri konumunda on iki arkası üç on bir, sonrasında bir iki. Evet, altıncı aya geldiğimizde de e, gelmeyecek safkan yok. on yedi safkanın start aldığı bir koşu. Tabii ki safkanları tanıyoruz. Kapasitelerini biliyoruz. Tanımak çok önemli sevgili dostlar. En azından elimizi güçlendiriyor ve e, bize e, öngörü için e, kolaylık sağlıyor. E, bunlardan aradan çıkacak üç numaralı Derin Doğa, kilosuna aldanmayın. Çok güçlü bir kısrak. Çıktığı gibi bitirebilir. E, iki üç de gidebiliyor. Sonrasında güçlü safkan yine güçlü kısrak Determinant. Hollywood Girl tempo yarışlarını seviyor ve yedi numaralı Queen Akarca. Normal kurgularda üç altı beş yedi bence yeterli ama koşunun çözülme ve kırılma noktaları olan bir koşu. sekiz dokuz iki on bir dört e, pusuda bekleyen safkanlar var. Evet, şablonumuzu da şöyle e, açalım sevgili dostlar. İlk ayakta risk almak isteyenler altı numaralı safkanları söyledik ama günün daha ağır e, favorileri üçüncü ayak sekiz, dördüncü ayak on üç, şey üç ve benim de bomba tek adayım beşinci ayak on iki. Bu safkanlarla kurgu yapabilirsiniz. Mümkünse altınızı farklı bir bankoyla yaptı, yapıyorsanız beşli ganyanınızda farklı bir bankoyla denemelisiniz. Aynı yerden oyunlarınız yatmasın sevgili dostlar. Çok sağlam bir bankonuz olmadığı sürece. Evet. Hemen kendimize e, alalım. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi e, biz ben ortaokul çağlarındayken e, edebiyat öğretmenimiz, Türkçe öğretmenimiz sevgili Bilsev Akış, hala kendisiyle görüşürüm. Aradan otuz beş yıl geçmesine rağmen bize zaman zaman e, dersler niyetine hikayeler anlatırdı. E, işte Sefilleri, Victor Hugo'yu, e, Quasimodo'yu, e, Esmeralda'yı, Nottingham'ın Kambur'unu, e, Fareler ve İnsanlar, daha nice kitapları e, bize anlatmıştı, bize okumuştu. E, biz de e, zaman içerisinde öğrendikçe bazı şeyler, e, bazı şeylerle e, korelasyon kurarak e, daha da iyi öğrendiğimizi fark ettik. Sevgili dostlar, birkaç tane attan bahsedeceğim. Bugün e, küçük küçük hikayelerini anlatacağım. Çünkü o hikayelerde atların nasıl bir psikolojiye sahip olduğunu anlayacağız. Atlar da insanlar gibi savaşçı atlar var, e, duygusal atlar var ama hepimiz, e, bütün canlılar gibi e, bize en yakın olan canlılardan, daha doğrusu insanlara en yakın olan canlılardan e, e, en başında da atlar geliyor. Çünkü binlerce yıldır bizimle birlikteler. Evet, e, elimde Jeremy James'in kitabını yeni bitirdim. Bayerli Türk'ü, e, İngiliz atının kökeninden, kökenindeki etkili olan üç attan biriydi, hatırlarsanız söylemiştim. bin altı yüz seksen dört yılında Viyana kuşatmasında seyisiyle birlikte e, esir düşmüştü. O safkanın da e, eğer Jeremy James'in o kitabını bulabilirseniz okuyun derim. Müthiş savaşçı bir at. Gerçekten e, inanılmaz bir at. E, öyle bir attan bahsedeceğiz. Büyük İskender'in atı e, Bukefalos, hatırlarsınız Büyük İskender on beş yaşındadır. E, bir at getirilir kralın önüne. Fakat hiç kimse ata binemez. Büyük İskender e, atı gözlemler. Kim atın üstüne binse at onu tekmeler, e, ne bileyim silkeler, atar. Ama Büyük İskender ata bineceğini e, krala söyler ve izin ister, destur ister. Atın e, güneşten korktuğunu, gölgesinden korktuğunu gör, görür ve e, güneşe doğru e, çevirir atı. At sakinleşir, ata biner e, ve at o gün bugün at onun olur. O Bukefalos aynı Bayerli Türk gibi e, yirmi ile yaş, yirmi ya on beş ya yani yirmi yıl yakın Büyük İskender'i bilinen dünyanın yüzde doksanını fethetmesine sebep olur. Onu savaşlardan korur. Mızrak yemesine, ok yemesine rağmen hiçbir zaman sahibini bırakmaz. Bunu Büyük İskender'in hayatını okuyanlar az çok bilir ve adına da zaten Hindistan'da kent kurulmuştur. Yani at böyle bir varlıktır sevgili dostlar. Aynı zamanda <clears throat> dünyanın e, gelişimine, işte Helenistik çağ dediğimiz e, o antik Yunan'ın e, Mısır'a, Mezopotamya'ya yayılmasına da Bukefalos çok büyük öncülük etmiştir. Hatta bir gün bir sohbetimizde bana göre dünyanın en gelmiş geçmiş en büyük atı Bukefalos demişimdir. Evet, bir de Cihangir Harmony'nin e, hikayesini anlatayım. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yanılmıyorsam Gazi galibi Cihangir Harmony e, çok önemli grup yarışlar kazandıktan sonra o dönemin koşullarında e, bir sakatlık geçirir ve onu e, at arabasına koşarlar, bir hurdacıya satarlar. E, fakat o sırada seyisinin bundan haberi yoktur. Seyisi e, memleketine gitmiştir izinli olarak. Geldiğinde ise Cihangir Harmony'nin satıldığını öğrenir. O günün koşullarında bu atı bulmak imkansızdır sevgili dostlar. bin dokuz yüz yetmiş sekiz e, o yıllardan bahsediyoruz. E, ve seyisi tüm hayatını, tüm her şeyini bırakarak yıllar boyunca onu arar. iki veya üç sene boyunca aramalarını sürdürür. Her yerde elinde döviziyle bir kağıda yazar, atımı arıyorum diye ve Cihangir Harmony'yi arar. E, Aradan iki sene geçer. Bir gün bir e, büyük adada e, T R T ekibi belgesel çekmek üzere e, adaya gider. E, adada e, yaşlı adamı görürler, yaşlı seyisi görürler ve onun hikayesini dinlerler e, ve ona derler ki eğer atını bulursan lütfen bizimle paylaş, bunu hikayelendirmek istiyoruz diye. Evet, e, aradan bir süre geçer. Adada e, arama yapan seyis bir gün bir e, hurdacının e, Bir atı kırbaçladığını görür ve atını hemen tanır ve ona seslenir. Cihangir diye bağırır. Atı e, seyisinin elinden elma yediği, havuç yediği seyisinin sesini durur ve zıpkın yemiş gibi zank diye e, durur ve e, seyisine doğru koşmaya başlar. Ama e, o sırada hızla gelen bir e, araba e, ata çarpar, e, Cihangir Harmony'nin ölümüne sebep olur. Evet, e, yani demek istediğim sevgili dostlar, atlar o kadar hassas hayvanlardır. Ona ne verirseniz o da size e, onu verir. E, ona güvenirseniz size altılı ganyan tutturur. Ona güvenirseniz size e, ikili bahis verir, üçlü bahis verir. E, bazen kötü koşar, kaybettirir ama mutlaka güvendiğiniz sizin atlarınız mutlaka er ya da geç muradınızdaki ikramiyeyi size verir sevgili dostlar. Evet, e, ne diyelim, e, insan plan yapar, Tanrı gülermiş. Hayat e, sadece kapalı ele cevap verir, açık ele değil sevgili dostlar. Sizler günde elli kuruş e, katkıda bulunarak bu bilgilere ulaşıyorsunuz. E, boş çuval dik durmaz. Bizler de sizlere elimizden geldiğince e, at yarışı konusunda e, elimizdeki bildiğimiz tüm e, bilgileri, doneleri anlatmaya çalışacağız. İçtenlikle nezaket birleşmedikçe zarafet, yetenek ile çaba birleşmedikçe marifet meydana gelmez sevgili dostlar. Bugünlükte, bugünlükte bu kadar olsun. Yarın gene iki tane güzel atımızın hikayesini anlatacağız ve üç beş gün sonra da iyice kafamız böyle bir e, kıvama geldikten sonra teknik e, detaylara gireceğiz. Evet, hepinize yarınki yarışlar için bol şanslar diliyorum.